Anne şuraya baksanıza, arkamızda uzay tnt tuvaleti var. Şimdi onu patlatacağız.
Tutmayın beni, ben tuvaleti patlatacağım. Bu ne böyle?
Oğlum dur la dur, sakin ol. Anne baksanıza arkadaşlar, tuvalet.
Biz bir şey unutuyoruz baba.
Ana doğru. Sandıktaki küçük TNT'leri unuttuk. Gördüğünüz üzere 22 farklı TNT var. Önce bu TNT'leri patlatacağız arkadaşlar. Daha sonrasında uzay TNT tuvaleti patlatacağız.
Hadi baba, TNT'leri patlatmaya başlayalım.
Gel takip et beni. Anne tuvaletten birazcık uzaklaşmamız gerekecek. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Yeterince uzaklaştık. Sizler de arkadaşlar yoruma patlatmamızı istediğinizi lütfen yoruma yazın.
Siz yazın, biz patlatalım.
Aynen öyle. Şimdi ben birinci TNT'yi patlatıyorum. Bakın bu J TNT'si.
Jail mi?
Şimdi göreceğiz J'li. Anne bu ne lan?
Küçücük hapishane. <laughs> Kurtuldum ki.
Oğlum sen manyak mısın? Direkt parçaladın. O ne lan?
İşte ikinci TNT, kırık TNT.
Ana o neydi la oğlum, manyak mısın lan sen?
Düştüm. <laughs>
Ağlama la ağlama. Ana şimdi. Üçüncü TNT'yi patlatacağım arkadaşlar. Bakın bu açık kırmızı renkli TNT.
Anne neymiş de bu böyle ya Nurilla?
İşte TNT'nin içinden TNT'ler çıktı. Aa!
Bu çok iyiydi.
Ne zannettin oğlum? Ana hile patladı.
Şimdi dördüncü TNT geliyor arkadaşlar, hazırlanın, işte lav TNT'si.
Lav mı? Ana ne oldu la?
Anne şimdi göreceksin ne olacağını la. <laughs> Geliyor.
Allah önümü görmüyorum.
İşte atomik lav TNT'si budur.
Arkadaşlar şuraya baksanıza. Her yere vallahi lavlar akıyor. Ne süper bir TNT. Şimdi sıra bende, işte 5. TNT'm geliyor. Bakın bu. Elimdeki ağaç TNT'si. İşte patlattım.
Anne ağacımız mı olacak?
Hile ağacımız olacak hem de bir sürü. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar bir ormanımız oldu.
Altıncı TNT nerede patlatayım? Şunu patlatacağım. Gel Buraya.
Bekle la bekle, geliyorum anne, acele etme.
İşte 6. TNT bu mor TNT.
Mor mu? Ana benim rengi hiç gözüm tutmadı. O neydi la?
İşte bu kadardı la, beğenmedin mi?
Ne beğeneceğim, çok dandikti. Şimdi ben arkadaşlar 7. TNT'yi patlatacağım. İşte Bunker Buster TNT'si bakın. Bu TNT dışarıda fırına benziyor ama işte göreceksiniz.
Aa, Nurilla!
İşte bu oluyor. <laughs>
<laughs> Lan ne yaptın sen?
Ne yapacağım mı var, burayı deldim geçtim valla.
Anne gelsene buraya, gelsene.
Geldim lan, ne dedin?
Buradayım işte, 8. TNT geliyor.
8 mi? Ana üstünde Viv yazan TNT. Lan bu tsunami TNT'si değil mi?
Aa, tsunami geliyor, kaç.
Manyak mısın sen?
Deliyim oğlum ben, deli.
Oğlum salak salak konuşma. Hani şimdi arkadaşlar 9. geliyor bakın. Bu bir tünel TNT'si. Allah'ım yarabbim inşallah güzel bir şekilde patlar. Hani nereye doğru patlayacak ki?
Lan ne oluyor la?
Ana buraya doğru gidiyor işte. Baksanıza arkadaşlar upuzun bir tünelimiz oldu. Artık buradan baraj geçer.
10. TNT geliyor, hazır mıyız?
10 mu? Dur bir bakayım da bakamadım. O ne?
TNT çarpı TNT.
Lan ben bu TNT'yi hatırlıyorum bu.
Çoğalacak. Aa, işte gücümü göreceksin baba.
Anne ne yaptın lan sen? Şuna bakın arkadaşlar. Sürpriz yumurta gibi her yere TNT dağıldı.
İşte bu kadar, gördün mü la?
Ana görmez miyim? Gördüm. Her yer valla patlamış. Şimdi hazırsan sana dünyanın en iyi TNT'sini patlatacağım. İşte arkadaşlar bu 11. TNT Atomic Mob TNT'si. Şimdi göreceksin oğlum, tüm Minecraft canavarları burada olacak. Aa!
Aa, Nurilla!
Gelin lan buraya. Gelin. Allah sana al. Aa! İmdat!
Şimdi 12. TNT geliyor, hazır mısın? Tüm canlıları yok edeceğim.
Manyak mısın ana? 1000x TNT'yi patlattın. Allah sana indirmen hiya. Ana kaçın.
Kimse bu TNT'den kaçamaz. Aa! Gördün mü baba, hepsini yok ettim işte. <laughs> Tek bir TNT'li yok oldular.
Ana ne yaptın oğlum sen la? Şuraya baksanıza. O kadar canavarı tek bir TNT ile yok ettin. Hazırsınız arkadaşlar. İşte 13. TNT'm geliyor. Bakın bu beyaz TNT lan, ben niye içine girdim la?
Çıkamayacaksın ki. <laughs>
Lan beni buradan çıkarın ha.
Aa!
Ne oldu la, beğendin mi?
Şimdi sana gösteririm ben mi? İşte 14.
14 mü? Lan ne yaptın oğlum sen?
İşte bunu. <laughs>
Anne biz nereye düştük la?
Gördün mü, zamanı geriye aldım.
Manyak mısın oğlum la sen, çekil şuradan. Şimdi arkadaşlar hazırsanız 15. TNT'm geliyor, işte ada TNT'si.
Adamı adı neymiş ki lan öyle?
Şimdi göreceksin adanın ne olduğunu. Yukarıya bak.
Ana kocaman bir ada.
Ya ne zannettin oğlum? Anne şuna baksanıza arkadaşlar, büyük bir adam oldu.
16. TNT'mi burada patlatırım o zaman, işte 16.
Lan manyağımızı niye patlattın? Aa!
Aa, ne oldu la?
Abo! Şuna bakın arkadaşlar. Bu TNT çakı gibi kazdı.
<laughs> Benim TNT'lerim öyle kızar oğlum.
Sen şimdi görürsün, şu patlattıklarımı atıyorum. Hazırsanız arkadaşlar işte 17. TNT'm geliyor. Fakat bundan böyle bir sürü patlatacağım.
Lan yapma.
Yapacağım işte, geliyor ok saldırısı.
Aa, bu da neymiş ya, canımı çok acıttı. <laughs>
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun la?
Tabii dalga geçiyorum da bu okun neresi canımı acıtacak ya, şimdi görürsün sen. 18. TNT.
Anne o ne lan? Oh, bu domuz adamlar giymiş la. Şimdi ben buraya 19'u patlatacağım. İyi izleyin arkadaşlar, geliyor.
O ne lan, o ne la?
İşte slime TNT'si gitgide küçülecek.
Baba bu ne kadar küçüldü la böyle, daha ne kadar küçülecek.
İşte bu da herhalde sonuncusu. Yo, daha bir tık daha küçülüyor. Bitti. Hani gördün mü la?
Hiç beğenmedim vallahi, şimdi 20 geliyor.
20 mi? Ana o ne lan?
İşte Noel ağacına soru işareti TNT'si.
Ana ne yaptın oğlum lan sen? Hani her yerini o yaptın. Şimdi arkadaşlar 21'i patlatıyorum. Hazırlanın, işte elmas TNT dolar işaretli.
Dolar mı?
Hey ya görmüyor musun? Artık ben bir zenginim.
İşte son TNT geliyor. 22. TNT kara TNT.
Kara TNT mi? Anne niye patlattın onu?
Canım istedi patlattım. Aa!
Anne şuraya bakın. Her yer yok oldu. <laughs> Ne oluyor la?
En iyi TNT'yi ben patlattım ben.
İyi bey, aferin sana. Arkadaşlar hazırsanız artık uzay TNT tuvaletini patlatabiliriz.
Hadi baba, ben şimdi kuyuzit kapağını patlatacağım. Sen de kuyuziti patlat.
Tamamdır lan, ben patlatacaktım. Kapağını patlatsana, neyse ben patlattım. Aa!
İşte uzay TNT tuvaleti. Aa!
Anne şuna bakın arkadaşlar.
Vallahi tuvalet şu anda bildiğiniz havaya uçuyor. Aynen çok iyi la.
Efsaneydi.
Evet vallahi patlattık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda uzay TNT tuvaleti patlattık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.